Stoma yani bağırsağın dışarı alınması. Bu durum cerrah için karar vermekte çok sıkıntılı bir durumdur. Ama şunu söyleyebilirim. Hiçbir cerrah gerekmedikçe hastanın bağırsağını cilde çıkarmaz. Yani stoma açmaz. Bağırsağın cilde ağızlaştırılıp büyük tuvaletin karın duvarında bir torbaya gelmesi durumuna stoma denir. Hasta geçici ya da kalıcı bir süre bu torbayla yaşar. Geçici durumda genellikle aşağıda zorlu bir anastomoz yani bağırsağın birbirine bağlandığı bir ameliyat ya da kemoterapi ile küçülmesini beklediğimiz tıkayıcı kanser gibi durumlar yer almaktadır. Bu durumlarda stoma 6 hafta ila 3 ay sonrasında tekrar gerekli kontroller yapıldıktan sonra kapatılabilir. Kalıcı stoma genellikle anüs ve rektumun en uç kısmında yer alan kanserlerde zorunluluktan açılır. Çünkü kanserli doku çıkarıldıktan sonra aşağıya bağlanacak sağlam doku kalmamaktadır. İstemeye istemeye olsa da hastanın yaşaması için kalıcı stoma açmaktayız. Bakımı sanıldığı kadar zor olmayıp bununla ilgilenen, sürekli bilgilendiren özelleşmiş hemşirelerimiz bulunmaktadır. Sağlıkla kalın. Sağlıkla ilgili sorularınız için bize ulaşabilirsiniz.